Evet sevgili seyircilerim. Bu kupa maçı Wildeshausen ile Amasyaspor şehir stadında karşılaşıyoruz. Bu takım Wildeshausen takımı Landesliga'da oynuyor. Biz ise Bezirksliga'da oynuyoruz. Bizden yüksekte bulunuyor. Bu Wildeshausen takımı sevgili seyirciler. İlk önce onu belirtmek isterim. Tabii ki oyuncular da sahaya yavaş yavaş emin adımlarla geliyorlar. Her iki takımın oyuncuları da küme oluşturdular. Buradan çıkış yok derken yanlış anlamayın. Bu maçtan mecbur birisi galip ayrılacak sevgili seyirciler. Berabere bitse de büyük bir ihtimalle uzatmaya gidecek. Uzatma oynanacağını tahmin etmiyorum. Penaltı atışlarına gidecek. Bu maçın skorunu penaltı atışları belirleyecek. Onu da belirtmiş olalım. Evet, hakemin düdüğüyle maç başladı. Amasyasporumuza başarılar diliyoruz. Her zaman olduğu gibi. Evet. Sefa Oral çok güzel bir orta kesti sevgili seyirciler. Evet. Evet, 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 evet sevgili seyirciler.
Evet dakika. Evet.
Alper Yılmaz'ımız muhteşem bir kafa vuruşu yaptı fakat evet, inşallah bir dahakine diyoruz Alper'im.
Bir dahakine.
Wildeshausen takımı. <clears throat> Evet. Oo, çok direkten döndü sevgili seyirciler. Uzaklardan vurdu, uzaklardan vurdu Wildeshausen oyuncu. Top direği nişanladı sevgili seyirciler. İyi ki de direği nişanladı. Yoksa 1-0 öne geçecek. Maçın 20. dakikası içerisindeyiz. Bir Wildeshausen'in direkten dönen topu oldu. Başka da bir şey olmadı. Ataklar karşı karşıya. İki takım da mücadele ediyor. Gerçekten mücadele ediyor. Kutlamak lazım. Böylece şu anda 20. dakika 0-0'la geçildi diyorum. Evet sevgili seyirciler. Kevin'den muhteşem bir pas Alper Yılmaz'a. Alper Yılmaz ceza sahasına girdi. Karşılayan oyuncu Wildeshausen. Alper Yılmaz vurdu fakat kaleci elleriyle uzaklaştırdı. Evet, şu anda Ali Önder. Ali Önder topa hakim. Sefa Oral'dan Alper Yılmaz. Alper Yılmaz. Top hala Alper Yılmaz'da. Sefa Oral'dan muhteşem bir pas sağ tarafa sevgili seyirciler. Sağ tarafa sevgili seyirciler. Mito, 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 Mito yavrum benim. Hadi Alper, Alper'imizdi top. Aslında bu gol, bu gol olması lazım sevgili seyirciler. Aman Alper'im, aman aman. Aman olsun Alper. Olur, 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 olur.
Offside, offside. Hey!
Evet, Alper, Alper'den Fırat. Fırat Tartı ceza sahasına girdi sevgili seyirciler. Ceza sahasına girdi, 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 girdi sevgili seyirciler. Aman, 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 aman. Fırat, ben de gol zannettim. Olsun, korkuyu verelim.
Vay be.
Korkuyu verelim böyle Fırat'ım.
Çok büyük bir şanstı ama. Çok büyük bir şanstı.
Korkuyu verelim. Evet, gerçekten de değil mi Fikret'im?
Evet, çok büyük bir şanstı.
Gerçekten muhteşem bir pozisyondu.
İnşallah, inşallah gol geliyor ama. Gol geliyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
2 oldu.
Evet, evet, 2 oldu demişsiniz.
2 oldu. Bastırıyoruz. Her an gol olabilir yani. Çocuklar bir form yakaladı şu anda. İnşallah başaracağız. Fakat Amasya şu anda son 15 dakika kurduğu baskıyla 4 tane %100'lük yani şans vardı. Yani 2 tanesi rahat gol olabilecek şekilde ama inşallah atacaklar.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Özgüven lazım çocuklara.
Peki Fikret'im, yorumlarından dolayı teşekkür ederim. Ara sıra sana başvuracağım. Güzel yorumlarını, tamam mı?
Buradayız.
Tamam efendim. Tekrar maça dönüyoruz. Evet.
Hadi arkadaşlar, hadi. Yes!
Hızlı ilerliyor. Ceza sahasına girdi. Elfmetar, Elfmetar, Elfmetar. Hakem, hakem bey, hakem bey. Bunu VAR'a gideceğim ya. Bunu VAR'a gideceğim. Niye hakemler böyle yapıyorsunuz ya? Sevgili seyirciler, evet, evet. Fırat, Fırat, Fırat yavrum. Yavrum benim, aslanım benim. Fırat, Fırat, Fırat. Golü atan oyuncumuz Fırat Tartı. Attı, attı, attı Fırat Tartı. Ölçtü, biçti.
Ya gol geliyorum dedi zaten.
Kıyıdan kıyıdan attı sevgili seyirciler. Aferin, aferin benim Fırat'ım. Aferin ya. Aferin Fırat Tartım. Aferin Fırat Tartım. Bravo, bravo, bravo. Bravo Amasyaspor'un tüm oyuncuları. Bravo Fırat Tartı. Topu önünde buldu, topu önünde buldu. Düz bir vuruşla WİLDESHAUSEN ağlarını havalandırdı sevgili seyirciler.
58. Spielminute, SV AMASYASPOR LOHNE geht mit 1:0 in Führung. Torschütze war der Spieler mit der Nummer 9, Firat Tati.
Ya.
Sevgili seyirciler, Alper Yılmaz sol taraftan turbolarını açtı. Turbolarını açtı sevgili seyirciler. Turbolarını açtı yavrum. Yavrum benim aslanım yiğidim. Gerçekten muhteşem vurdun. Gerçekten muhteşemdin. Harikaydın Alper'im. Bravo, bravo, bravo. Schön, schön, schön. Cem Önder.
Klare Sache. Jawohl.
Den. Aferin Alper Yılmaz, Alper Yılmaz. Ein hakem, nine, nine, nine. Ahmet Yılmaz, Mito, Kevin. Den muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz çok güzel orta yaptı sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler ya. Yine offside bayrağı kalktı ya. Fırat, evet sevgili seyirciler.
Ausgeschieden Nummer 7, Robin.
Ahmet kim o, kim o, kim o? Ahmet, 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 Ahmet. Ahmet vurursa gol olur. Vurursa gol olur sevgili seyirciler. Vurdu fakat, vurdu fakat.
Dafür neu auf dem Feld mit der Nummer 18, Christoph Stoll.
WiLDESHAUSEN'li oyuncu topu ayağıyla çelmesini becerdi sevgili seyirciler. Ahmet. Ahmet, öbür Ahmet'e, öbür Ahmet ceza sahasına girdi sevgili seyirciler, ceza sahasına girdi, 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 girdi. Hadi be, ortaya çıkarttı fakat Bayram Koç, Bayram Koç kafasını ellerine tutuyor sevgili seyirciler. Olsun Bayram Koç'um, yeni oyuna girdin. Hadi Bayram, senden çok şeyler bekliyoruz. 5 dakika, 4 dakika sevgili seyirciler. Aferin Bayram, Bayram, Bayram Koç. Evet, Bayram Koç'tan Fırat Tartı, Fırat Tartı, bakalım kime tartacalım, kime tartacak, kime tartacak. Evet, Mito, Mito, Mito. Mito. Hadi Mitom, güzel bir orta yap. Güzel bir orta yap. Evet ve gol ve gol. Ve aa. Amasyaspor seyircisi.
Kaç ne kadar verdi?
Ne yapalım hocam? Böyle. 5 dakika uzatma olamaz yani. Değil mi?
90. Spielminute Spielerwechsel beim SV AMASYASPOR LOHNE.
Kevin. Den.
Ausgeschieden mit der Nummer 6, Hüseyin Cem Önder. Dafür neu auf dem Feld.
Sefa.
Ball halten, Ball!
Nein, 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 nein. Evet sevgili seyirciler. Letzte Minuten, letzte Minuten. Sefa, Sefa, Bayram. Uzaklaştırın topu. Evet. Hadi Mito, hadi Mito yanim, hadi Mito, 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 Alper, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz'dan güzel bir orta sevgili seyirciler. Fırat, Fırat vurur, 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 vurur. Fakat kaleciyi nişanladı sevgili seyirciler ya. Sevgili seyirciler. Kaleciyi nişanladı, evet. Maçın letzte Minute, son dakikası maç. Hakem 5 dakika uzattı sevgili seyirciler. Uzatma dakikalarından 5. Dakikadayız. 5. dakika. Evet. Ahmet Koç, Ahmet Koç.
Tekrar, tekrar Ahmet Koç'a. Aşağıda Ahmet Yılmaz bekliyor sevgili seyirciler. Ahmet Yılmaz topu tuttu. Tutarsa hadi vur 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 Ahmet. Hadi. Akıllı vur. Ah, ah. Letzte Minuten, letzte Minuten sevgili seyirciler. Ahmet Tartı. Ve hakem ağzına düdüğü götürdü sevgili seyirciler. Ağzına düdüğü götürdü ve Amasyaspor 16'ya kaldığını belirledi sevgili seyirciler. Amasyaspor'un ilk 16'ya kaldığını hakemin son düdüğüyle belirlemiş oldu sevgili seyirciler. Evet, maç sonu Amasyaspor bir üst tura çıkmanın galibiyetini böyle kutluyor sevgili seyircilerim.
Ich war seit Wochen diesen Tag und tanz vor Freude über den Asphalt. Als wär's ein Rhythmus, als gäb's ein Lied, was mich immer weiter durch die Straßen zieht. Komm dir entgegen, ich hab zur Ruhe, wie ausgemacht,
Ah hocam. Evet sevgili seyirciler, bugün akşam da böylece güzel sonlandı.
zu derselben Uhrzeit, am selben Treffpunkt, wie letztes Mal, um anzugehen. An Tagen wie diesen wünscht man sich Unendlichkeit. An Tagen wie diesen haben wir noch ewig Zeit. Wünsch ich mir Unendlichkeit.
<clears throat> Erstmal herzlichen Glückwunsch, Thomas.
Dankeschön.
Wir haben noch eine Runde. Was willst du sagen?
Ja, wir haben gesagt, wir wollen uns ein Leckerli verdienen. Das haben wir gemacht heute. Und ich glaube, wir haben heute ein ganz tolles Spiel von der Mannschaft gesehen, haben alle super mitgearbeitet und sich an wirklich alle Anweisungen, die wir uns vor dem Spiel vorgenommen haben, haben sich alle dran gehalten. Und ich glaube, der Sieg geht auch in Ordnung und wir ziehen verdient in die nächste Runde ein. Ja. Ja.
Okay, wir haben die, ich glaube, nächste Woche Mittwoch, wir hier spielt.
Ja, es ist offiziell angesetzt, aber ich denke, dass wir da noch was drehen können am Termin, ne? Dass wir vielleicht noch ein bisschen was nach hinten schieben. Ne?
Kommt Wilhelmshaven oder
FriSiA Wilhelmshaven, ja, ja.
was willst du ihm sagen, Wilhelmshaven?
Gefährliche Mannschaft. Ja. Herzlich willkommen. Ne? Wir haben immer gerne Landesligisten hier. Ne? Das ist schön. Ja, wir freuen uns drauf.
Ja, okay. Was willst du ihm noch sagen?
Nein, wir wollen heute einfach nur den Sieg genießen und schnell erholen. Und die wichtigen Spiele sind die Punktspiele. Da müssen wir jetzt am Sonntag wieder nachlegen und dann passt es. Aber ich freue mich heute, den Sieg können wir genießen. Und ja, da dürfen wir mal ein kleines Bierchen drauf trinken.
Okay, vielen Dank.
Für Interview. Da, Dankeschön.
Bitte schön. Dankeschön.
Hadi Sefa! İp attım ucu kaldı da daralsa gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da daralsa gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldı da bu yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldı da bu yolları.
Buradan Amasyaspor'umuza ilk 16'ya kaldığı için bir üst lige, bir üst tura çıktığı için Amasyaspor'u tebrik ediyor.
Endstand im Syntec Amasyaspor Stadion SV AMASYASPOR LOHNE, VfL WiLDESHAUSEN 1:0.
Bundan sonraki gelecek olan bu bir dahaki çarşamba günü Wilhelmshaven gelecekmiş buraya.
Herzlichen Glückwunsch, Jungs. Liebe Gäste, liebe Zuschauer, schönen Dank, dass ihr hier wart. Kommt mal wieder.
Wilhelmshaven'i de güzel bir skorla ağırlayıp göndereceğimize eminim ben sevgili seyircilerim. Ben ne diyeyim? Bu gece güzel oldu. Oyuncu arkadaşlara, teknik ekibe çok çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Amasyaspor'a bundan sonraki kupa ve lig maçlarında başarılar dileriz sevgili seyircilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.